Bak, şunu aklına yaz Elif'im. Sen benim, ben de senin alnına yazılmışız. Yani
Kerem, benimle böyle konuşamazsın.
Söylesene dayı. Neden bana karşı bu kadar öfkelisin? Ha? Neden? Yoksa Elif yüzünden mi? Konuşsana. Neden onunla evlenmemi istemiyorsun? Ha? Konuşsana. Yoksa ona aşık olduğun için mi?
ya benim olacaksın ya da toprağın.
Konuşsana dayı. Aşık mısın Elif'e?
Kerem, bu seni ilgilendirmez. Bunun muhatabı sen değilsin.
Elif benim nişanlım sayılır. Elif'le ilgili her şey beni ilgilendirir.
Kerem, bırak beni. Vaktim yok.
Hayır, konuşacağız.
Vur artık hadi. Vur. Ben hiçbir zaman senin olmayacağım, anla artık. Vur sen de kurtul, ben de kurtulayım bu azaptan.
Elif, bak beni dellendirme, laf dinle. Benden de, sevdamızdan da kurtuluşun yok, anla artık.
Bizim sevdamız yok. Yok, anla artık bunu. Ya beni vur ya da git buradan.
Bana bir cevap vermeden hiçbir yere gidemezsin.
Kerem, haddini bil. Karşında dayım var.
Niye hala susuyorsun ha? Niye? Konuşsana! Aşığım desene!
Kerem, bırak beni, gitmem lazım.
Konuşacağız dedim.
Bak!
Ben cevabımı aldım dedim.